Türkan Yellowstone'dan merhabalar. Cildin derinlemesine nemlendiren, derideki hücrelerin yenilenme hızını arttırır. Antioksidan özelliği vesilesiyle sivilce ve akne sorunları içinde oldukça yararlı ve cildimizde sadece on dakika kalması yeterli oluyor. Anti-aging özelliği vesilesiyle kırışıklıkları giderip cildimizde yaşlanmayı geciktirici özellik gösteriyor arkadaşlar. Cildin alt tabakasındaki varislere bağlı olarak oluşan dolaşım bozukluğu ve uyuşma sorunlarının giderilmesi için de kullanılıyor bu maskemiz. Yani benden hem gençleştirici hem de varisler için maske istemiştiniz. Sizlerden gelen istek doğrultusunda öyle bir bitkiyle hazırladım ki arkadaşlar, belki de YouTube'da bir ilk. Lütfen e, tarife geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve tarifimi tüm sevdiklerinizle paylaşmanızı, Türkan Yellowstone Instagram hesabımdan da beni takip etmenizi sizlerden rica ediyorum. Burada kullanacağımız bitki reyhan bitkisi. Güzel bir yıkayıp kuruttuktan sonra şöyle yedi sekiz tane yaprağını e, havanımızda ilk önce bir eziyoruz arkadaşlar. Ve videomun sonunda e, reyhan bitkisinin cildimiz ve vücudumuz için ne gibi faydaları var onlardan da bahsedeceğim sizlere. Şimdi biraz ezdikten sonra içerisine iki çay kaşığı zeytinyağı ekleyeceğiz arkadaşlar. Sadece bu kadar, iki malzemeyle. Lütfen dikkatlice izleyin çünkü püf noktalarıyla anlattım. Bu maske denenip olumlu sonuçlar alınmış ve cilt sağlığı için de oldukça yararlı arkadaşlar. Şimdi ikisini şöyle güzelce bir tekrar eziyorum ve tamamıyla bir melhem kıvamına geliyor. Bu şekilde bunu hazırladıktan sonra uygun olan bir kabın içerisine aktarıyorum ve bir de peeling uygulayacağız arkadaşlar. Maske öncesi şöyle bir buçuk çay kaşığı kadar Türk kahvesi ve bir çay kaşığı zeytinyağını karıştırıyorum ve cildime güzelce dairesel hareketlerle bir dakika kadar peeling uyguluyorum. Peeling sonrasında cildimi sadece bolca soğuk suyla duruluyorum ve arkasından kurulayıp cildimize maskemizi uygulayacağız arkadaşlar. Nasıl uygulayacağız o adımları da aktarıyorum ve cildimizden bunu nasıl temizleyeceğiz onu da söyleyeceğim. Gerçekten denenmiş ve etkili, yirmi yıla kadar sizleri gençleştirici etkide olacak bu maske. Şimdi cildimize bunu bir iki kat boyunca güzelce bir göz altları dahil, güzelce boynunuza, dekolte bölgenize, ellerinize ve tırnaklarınıza bolca bolca sürün ve bir dakika boyunca cildinize güzelce şöyle gördüğünüz gibi küçük küçük dairesel ve nazik hareketlerle masaj yaparak bunu yedirerek o şekilde uygulayın. Tabii uygulama öncesi bileğinizin küçük bir yerinde test edip alerji testi yapın. Herhangi bir sorun olmazsa gerçekten bu maske el ve yüz lekelerini gidermekle kalmıyor. Varislere uyguladığınız zaman Varislerinize de çözüm oluyor arkadaşlar. Şimdi bunu on dakika bekletiyorum. Cildimizden bunu nasıl temizleyeceğiz? Bunu cildimizden sütle temizleyeceğiz arkadaşlar. Bir pamuk parçasını süte batırıyorum ve cildimden bunu on dakika sonra sütle güzelce bir temizliyorum. Daha sonrasında cildime durulama vesaire işlemi yapmıyorum. Sütün bu şekilde cildimde kurumasını sağlıyorum ve bu maskeyi gece yapıyoruz. Yatmadan bir saat kadar önce yapın lütfen. Bu e, reyhan bitkisinin ben e, araştırdım ve o kadar çok faydaları var ki buna da değinmeden e, edemedim. Sindirim açısından hazım kolaylaştırıyor. Mide ve bağırsaktaki şişkinliğin azalmasına yardımcı oluyor. Mide bulantısına, bağırsak parazitlerini e, azaltıcı yönde etki ediyor. Vücudumuzdaki ödem varsa bunların atılmasını sağlarken sinir sistemini iyileştirip depresyon eğilimini azaltıp sakinleştirici ve yatıştırıcı etkisi de bulunuyor aynı zamanda ve migren ağrılarına karşı da birebir etkili. Cildimizin pürüzsüz olması için bu maskeyi uyguladığımız zaman da müthiş etki gösteriyor. Antibakteriyel özelliği sayesinde de bağışıklık sistemini güçlendirici etki bulunuyor. Bronşların boşalması ve akciğer sağlığı açısından oldukça etkili. Aynı zamanda da kansere karşı da korumaya yardımcı oluyor. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Umuyorum beğenmişsinizdir. Lütfen tarifimi tüm sevdiklerinize